Merhaba. Eğer yurt dışına uzaktan çalışıyorsanız son zamanlarda posta kutunuza düşen o resmi görünümlü mektup muhtemelen biraz canınızı sıkmıştır. Endişelenmeyin. O izaha davet yazısının tam olarak ne anlama geldiğini ve ne yapmanız gerektiğini şimdi adım adım hep birlikte çözeceğiz. Hadi başlayalım. İşte her şey tam da bu cümleyle başlıyor. Vergi dairesinden gelen yazıda karşınıza çıkan bu resmi ve açıkçası biraz da korkutucu ifade pek çoğunuzun aklını karıştırmıştır. Aslında basitçe şunu söylüyor. Bizim tahminimizce burada ödenmemiş bir vergi var. Peki vergi dairesi tam olarak kimleri çağırıyor? Bu mektuplar neden özellikle şimdi bu kadar yaygınlaştı? Gelin bu denetim dalgasının radarında kimler var biraz daha yakından bakalım. Bütün o resmi dili, karmaşık ifadeleri bir kenara bırakırsak, meselenin özü aslında bu kadar basit. Maliye, banka hesaplarınıza yurt dışından gelen paraları görmüş ve diyor ki, bu paraların vergisi ödendi mi, ödenmedi mi bunu merak ediyoruz. Olay bu. Bu mektuplar genellikle 3 ana gruba gidiyor gibi görünüyor. Eğer bir şirketiniz olmadan doğrudan şahsi hesabınıza yurt dışından para alıyorsanız ya da bir şirketiniz var ama gelen paranın tamamını faturalandırmadıysanız veya bir aracı olmadan direkt olarak yabancı bir firmayla sözleşmeli çalışıyorsanız bu mektuplardan birini alma ihtimaliniz oldukça yüksek. İşin en ilginç taraflarından biri de şu ki denetimler özellikle bazı ödeme platformları üzerinden gelen paralara odaklanmış durumda. Yani eğer siz ödemelerinizi Deel, Toptal veya Upwork gibi platformlar üzerinden alıyorsanız maliyenin radarının tam ortasındasınız demektir. Ve bu durumun size özel olmadığını gösteren çok çarpıcı bir rakam var, 250. Anlaşılan o ki bu izaha davet mektupları 250'şerli partiler halinde, yani dalga dalga gönderiliyor ve gönderilmeye de devam edecek. Bu da bize neyi gösteriyor? Bu tek seferlik bir şey değil, geniş kapsamlı ve devam eden bir denetim süreci. Tamam, durumu anladık. Peki o mektup elinize ulaştığında panik yapmak yerine ne yapmalısınız? Şimdi odak noktamızı sorundan alıp net, uygulanabilir çözüm adımlarına çevirelim.
İşte 3 kritik adım, 3 altın kural. Birincisi, durumu net bir şekilde açıklayan detaylı, tutarlı ve dürüst bir dilekçe hazırlamanız gerekiyor. İkincisi, zamanlama. Size verilen yasal süre, ki bu genelde 30 gün oluyor, buna kesinlikle uymalısınız. Erteleme gibi bir lüksünüz yok. Ve en önemlisi, bu süreç teknik detaylarla dolu olduğu için hata yapma riski yüksek. Bu yüzden mutlaka işi bilen bir mali müşavirden profesyonel destek alın. Bu şiddetle tavsiye ediliyor.
Şimdi de gelelim muhtemelen şu an herkesin aklında olan o can alıcı sorulara. Hadi en yaygın kafa karışıklıklarını hızlıca bir giderelim.
İşte en temel endişe, en kritik soru, vergi matrahı ne olacak? Yani banka hesabınıza yatan paranın tamamı üzerinden mi vergi ödemeniz istenecek? Bu cebinizden çıkacak nihai rakamı belirleyecek en önemli konu.
Burada iyi bir haber var. Cevap ille de tamamı olmak zorunda değil. Denetim kurulu sizin bu geliri elde ederken yaptığınız masrafları göz önünde bulundurabiliyor. Hatta bazen pratik bir çözüm olarak gelirin %50'sini maliyet sayıp kalan %50 üzerinden bir vergilendirme teklif edebiliyorlar. Eğer size böyle bir teklif gelirse uzmanlar bunu hiç düşünmeden kabul etmenizi öneriyor.
Gelir vergisi bir yana, akıllardaki diğer büyük soru da tabii ki KDV. Bu gelirin üzerine bir de %20'lik katma değer vergisi eklenirse ne olacak? Bu da çok sık soruluyor.
Burada net ve rahatlatıcı bir cevap var. Hayır. Bu izaha davet yazıları kapsamında yapılan incelemelerde şu an için KDV istenmiyor. Dolayısıyla bu konuyu şimdilik endişeleriniz arasından çıkarabilirsiniz.
Akla gelen bir diğer potansiyel can simidi de şu. Peki ya o çok bilinen %80'lik kazanç istisnası? Madem bu gelir yurt dışından, bu büyük avantajdan geriye dönük olarak şimdi faydalanılamaz mı?
Maalesef bu sorunun cevabı olumsuz. %80'lik kazanç istisnası zamanında doğru NACE koduyla şirketini kurmuş ve faturalarını doğru bir şekilde düzenlemiş olanlar için geçerli bir hak. Yani denetim aşamasına gelindikten sonra bu istisnadan faydalanma şansınız bulunmuyor. Şimdi konuyu biraz daha geniş bir perspektife oturtalım. Yaşanan bu olay aslında vergi politikalarında çok daha büyük bir değişimin habercisi. Geleceğe hazırlanmak için bu yeni dönemin ruhunu anlamak gerçekten kritik.
Aslında yaşanan bu değişimi anlamak için geçmişle bugünü karşılaştırmak yeterli. Birkaç yıl öncesine kadar varlık barışı gibi uygulamalarla yurt dışından gelen paraların düşük bir vergiyle sisteme girmesi teşvik edilirken, bugün hesaba gelen en küçük tutarın bile kaynağının sorulduğu bir döneme geçtik. Yani arada tam 180 derecelik bir fark var.
Yani işin en can alıcı noktası şu ki, artık o bir şekilde hallederiz dönemi kapandı, maliye elindeki teknolojik imkanları da sonuna kadar kullanarak tüm para transferlerini çok daha yakından izliyor ve kayıt dışılığa karşı çok daha sert bir tutum sergiliyor.
Peki bu yeni gerçeklikte ileriye dönük ne yapmalı? Kaynakların tavsiyesi son derece açık ve net. Eğer 2025 ve sonrasında da yurt dışından gelir elde etmeye devam edecekseniz bir şahıs veya limited şirket kurmak artık bir seçenek değil, bir gereklilik haline geldi.
Bu analizimizi sizi düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim. Artık her şeyin çok daha şeffaf ve denetlenebilir olduğu bu yeni mali dönemde sizin kişisel finansal alışkanlıklarınız ve iş yapış şekliniz bu büyük değişime ne kadar hazır?